Merhaba değerli gençler. Ben fizik öğretmeni Osman Başkaya. Namı değer Başkaya Fizik. Evet sevgili arkadaşlar, Yazılı Koçum YouTube kanalı için on birinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı çalışmasını sizler için çözmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, lütfen çözümlere geçmeden önce sevgili arkadaşlar, yazılı haftasına geldik çattık ve dolayısıyla okullarda gittiğinizde hocalarınız size şu resimde görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar bu senaryoya uygun olarak sorular hazırlayacaklar. Ve dolayısıyla siz biraz sonra çözeceğimiz bu soruları tekrar ettiğiniz, not aldığınız ve sevgili arkadaşlar ekstra çalıştığınız takdirde umarım yüz ve yüze yakın notlar alacaksınızdır diyelim. Evet sevgili arkadaşlar, başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Sizler için uğraşıyoruz, emek sarf ediyoruz, çaba sarf ediyoruz ve sizlerden ufak bir ricada bulunuyoruz. Nedir bu ricamız? Lütfen Başkaya Fizik YouTube kanalını kaydetmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Aynı şekilde Yazılı Koçum YouTube kanalına da bizlere aracı olduğu için de sevgili arkadaşlar Yazılı Koçum YouTube kanalında takip edelim sevgili arkadaşlar. Evet, anlamadığınız yer olursa, sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz, öneri mi almak istediğiniz sevgili arkadaşlar noktalar olursa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Evet, hemen ilk soruyla bir başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet, ilk soruda bir basit makinelerden gelmiş olacak. E ne diyor sevgili arkadaşlar? Sürtünmelerin ihmal edildiği her bir makaranın ağırlığının P ve Y cisminin ağırlığında üç P olduğu e, söylenmiş bize. Büyüklüğünü vermiş. Sistem dengede olduğunu söylüyor. Hemen şuradan kalemimi alayım sevgili arkadaşlar. Bizim için önemli olan nokta bir, sistemin dengede olması. Peki sevgili arkadaşlar, burada basit ve hareketli makaraların özelliklerini bilmek gerekiyor. Hemen şunu yeşille değiştireyim. Evet, öncelikle Y cismimizin ağırlığını sevgili arkadaşlar hemen yazmış olalım. üç P büyüklüğündeymiş. O zaman sistem dengedeyse sevgili arkadaşlar buradaki ip gerilmesi, şurada bir ip gerilmesi olur ve bunun ağırlığının da ne olması lazım? üç P'ye eşit olması gerekiyor. Bu bir sabit makara olduğu için sevgili arkadaşlar aynı ip devam ediyor. O yüzden buradaki ip gerilmesi de yine üç P olmalıdır. Sevgili arkadaşlar diyeceğim. Şöyle siyaha döneyim. Evet, devam ettik sevgili arkadaşlar. Aynı ip devam ediyor. Geldik, buradayız sayın arkadaşım. Burada aynı iple devam ettiğim için dolayısıyla buradaki gerilmem de yine üç P olacaktır. Makarayı devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Buraya geldim. Evet, buraya geldiğimde de yine buradaki evet üç P ip gerilmesi olduğunu söyleyeceğiz. Devam ettik sevgili arkadaşlar. Buradaki makaranın ağırlığı da şey makaram diyorum, ipteki gerilmenin ağırlığı da üç P olduğunu söyleyeceğiz. İp gerilmesinin büyüklüğünü üç P olarak verebiliriz. Evet, bunun dışında bize ne demiş? Makaranın ağırlıkları P demiş. Hemen makara ağırlıklarını da göstereyim sevgili arkadaşlar. P olarak yazdım. Evet, buradaki makaranın ağırlığını da yazdık P. Şuradaki makaranın ağırlığını da yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Aşağıya doğru P olarak yazmış olduk. Peki bunları yazdıktan sonra sevgili arkadaşlar öncelikle T B'ye bir bakalım. Sistem dengeli diyorsa yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit olması lazım. Yani T B sevgili arkadaşlar yukarı doğru çekmeye çalışırken üç P şurada bir ip gerilmesi var. Burada aynı şekilde yine üç P ip gerilmem var sevgili arkadaşlar. Ve bir de makaramın neyi vardı sevgili arkadaşım? Aşağıya doğru ağırlığı vardı. Dolayısıyla onu da eklediğim zaman evet ne olması lazım? Burası yedi P yaptı sevgili arkadaşlar. yedi P neye eşit olması lazım? T B ip gerilmesine eşit büyüklükte olmalıdır diyeceğiz. Peki devam edelim sevgili arkadaşlar. Bir de şuraya bakalım. Evet, burayı görüyorsunuz. Burada ise sevgili arkadaşlar hemen yukarı doğru T A ip gerilmem var. Evet, aşağıya doğru üç P A ip gerilmesine sahip. Bakın bir, iki, üç tane ip gerilmem var. üç P ip gerilmesine sahip. Bir tane de sevgili arkadaşlar nedir? P ağırlığına sahip bir makaram var. Dolayısıyla burayı da sevgili arkadaşlar yazacak olursak aşağı çekenler yukarı çekenler eşit olmak zorunda. Burası on P yaptı topladığımız takdirde. O zaman ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? A'nın da ip gerilmesi on P'ye eşit büyüklükteymiş. Hemen T A bölü T B oranını soruyordu bizden. Evet sevgili arkadaşlar, T B yedi P geldi. T A'da on P geldi. Birbirlerine oranladık. yedi bölü on olarak vermiş oluruz diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet. Unutmayalım sevgili arkadaşlar, sistem dengede diyorsa ve aynı iple devam ediyorsak ip gerilmelerimiz eşittir. Sistem dengede diyorsa sevgili arkadaşlar aşağıya çekenler yukarıya çekenlere eşit büyüklükte olacaktır kütleleri diyelim. Peki ikinci soruya gelelim sevgili arkadaşlar. Burada ise hemen şunu iptal ettim sevgili arkadaşlar. Şuraya bakmayalım. Diyor ki artı iki Q ve eksi Q yüklerine sahip cisimler eşkenar üçgenin K L M noktalarını yerleştirilmiş diyor. Hemen şuraya L ve M noktalarını da yazayım. Buna göre sevgili arkadaşlar A noktasındaki evet elektrik alanı soruyor. Öncelikle biz elektrik alanı bir söyleyelim. Elektrik alanı sevgili arkadaşlar bir noktaya etki eden aslında elektriksel kuvvettir. E, dolayısıyla biz burada hemen K Q bölü D kare demiş olacağız. Yani benim sevgili arkadaşlar evet neyime bağlı? Yüküme bağlı. Benim neyime bağlı? O noktaya olan noktaya olan uzaklığıma bağlı. Peki Bir de elektrik alanının sevgili arkadaşlar yönü var. E'nin yönü. Bu nasıl belirlenir sevgili arkadaşlar? Artıdan evet eksiye doğrudur diyeceğiz. Peki bunu da söyledikten sonra sevgili arkadaşlar elektrik alan, evet pozitif yüklü bir cismin noktasal bir yüke etki eden elektrik alanını sevgili arkadaşlar hemen şöyle söyleyelim. Nokta ile gösterilen yani A noktasının sevgili arkadaşlar yükü her zaman artı bir değerine sahiptir. E, dolayısıyla benim buradaki L noktasındaki cismim artı iki Q yüküne sahipti. Dolayısıyla elektriksel kuvvet ne yapıyordu? Aynı yüklü cisimler birbirlerini itiyor. O halde sevgili arkadaşlar elektrik alanda da elektrik alan bu sefer o noktadan dışa doğrudur demiş olacağız. Hemen buna E L noktasının elektrik alanı diyelim. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi M cismi de sevgili arkadaşlar eksi yüke sahip. E, dolayısıyla eksi Q yüklü bir cisimde ne yapacaktır? Çekmeye çalışacaktır. Dolayısıyla buradaki M noktasında elektrik alanda yine eksi yüklü cisme doğrudur diyeceğiz. O halde sevgili arkadaşlar sistemin elektrik alanını bulacaksak eğer, evet ne dememiz lazım? E L'nin elektrik alanı artı E M'nin elektrik alanı. E L'nin elektrik alanını hemen yazalım sevgili arkadaşlar. K çarpı yüküm ne kadardı? iki Q bölü A, mesafem ne kadardı? D kare artı sevgili arkadaşlar. Evet bu şu aradaki toplama işleminden dolayı ama normalde sevgili arkadaşlar yüküm eksi olduğu için hemen oraya K çarpı eksi Q eksiyi başa alayım. Bölü aralarındaki mesafe D kareydi. Dolayısıyla bunları birbirlerinden çıkarttığımız takdirde sevgili arkadaşlar K Q bölü D kare olarak sistemin elektrik alanını bulmuş oluruz. Unutma, elektrik alanı artıdan eksiye doğrudur ve sayın arkadaşım, evet elektrik alan o noktada her zaman elektrik alanını bulurken sevgili arkadaşlar o noktanın her zaman yükünü bir kulomp alacaksın. Dolayısıyla eğer yüklü cismin pozitif yüklüyse o noktada etki ettirdiği elektrik alan dışa doğrudur. Negatif yüklüyse kendine doğrudur. Yani içe doğrudur da diyebiliriz. Evet, dördüncü soruya baktığımız zaman da diyor ki sevgili arkadaşlar yüklü levhalar arasında K noktasından serbest bırakılan bir cisim L noktasına T sürede V hızıyla çarpıyor diyor. Buna göre aşağıdaki değişkenleri yaparak sevgili arkadaşlar hızlarının nasıl değiştiğini soruyor bize. Evet, öncelikle unutma sevgili arkadaşım, burası yine bir düzgün elektrik alana sahip. Dolayısıyla arttan eksiye doğru elektrik alanı gösterdik. Hemen sevgili arkadaşlar levhalar arasındaki mesafeyi bulabilmem için şey mesafe ile hız arasındaki ilişkiyi söyleyebilmek için sevgili arkadaşlar burada enerji denklemi yazmalıyız. Yani sistem elektriksel potansiyel enerjisi kinetik enerjisine eşit olmalıdır.
Yani sevgili arkadaşlar işin özeti şu. Aslında bizim elektriksel potansiyelimizi şu şekilde ifade edebiliriz. Q çarpı delta V. Yani potansiyeldeki değişim çarpı yük bize elektriksel potansiyelin enerjiyi vermiş olur. O da bir bölü iki M V kare dediğimiz, dediğimiz kinetik enerji formülüne eşit olması lazım. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar burada eşitliğin diğer tarafında D'ye bağlı değil. Sevgili arkadaşlar D'ye bağlı değildir enerji. Dolayısıyla D'ye bağlı olmadığı için sevgili arkadaşlar o zaman benim evet A seçeneğinde V ne diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz sevgili arkadaşlar. V'mizi etkileyen bir unsur olmadı. Hemen B seçeneği de şuraya yan tarafa almak istiyorum. B seçeneğine baktığımız zaman da diyor ki elektriksel potansiyel iki katına çıkarılırsa ne olur diye soruyor. Sevgili arkadaşlar elektriksel potansiyel iki katına çıkarıldığı zaman hemen yine formülümüzü alalım. Buradaki potansiyel enerji kinetik enerji eşit olması lazım. İlk durumda Q çarpı delta V eşit olması lazım sevgili arkadaşlar. bir bölü iki M V kare diyelim. Burada evet yapacağımız yeni değişiklikle birlikte bizim artık Q çarpı potansiyelimiz artık şuraya iki V diyebilirim. Dolayısıyla değişimi ne olur? iki V olmuş olur. E, potansiyel değişim iki V oldu. Bu da bir bölü iki M V kare eşit olmuş oldu. Sevgili arkadaşlar eşitliğin bir tarafını gördüğünüz gibi nedir? Direkt iki katına çıkardık. Ama diğer taraftaki burada hız bağıntımız nedir? Karesi anlamında sevgili arkadaşlar ne yapmak istiyor? Arttırmak istiyoruz. O halde şunu yapmamız lazım. Hızı buradan yalnız bırakırsak sevgili arkadaşlar dolayısıyla ne olacaktır? Buradaki iki kat değişim bize kök iki nedir sevgili arkadaşlar? Hızda kök iki kat artış olur diyeceğiz. Yani hızım benim buradan ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Yeni durumdaki hızım V kök iki olarak almış oluruz diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüke ve e, levhalar arasındaki potansiyel farka bağlı olmuş oldu sevgili arkadaşlar bizim hızımızdaki değişim. Evet, beşinci soruya geldiğimizde de yine bizi düzgün bir elektrik alan karşılamış oluyor. Hemen levhaların işaretlerini yazalım. Üst taraf artı yükle yüklü, alt taraf sevgili arkadaşlar eksi yüklerle yüklü olmuş olacaktır. Diyor ki evet sistem dengede diyor. Sistem dengede diyorsa sevgili arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? Aşağıya çeken bu cismi ne var? Evet, rengini değiştireyim şuradan. Aşağıya doğru çeken cismin bir ağırlığı var. M G ağırlığı var. Peki yukarı doğru sevgili arkadaşlar artı yüklü levhaya doğru eksi yüklü levha ne olacaktır? Elektriksel kuvvet e, dahilinde yukarı doğru hareket etmek isteyecek. Elektriksel kuvvet uygulanacak. Peki bu cismi aşağıya doğru ağırlığını yapmış, dengelemeye çalışmış. O zaman kuvvetler eşit büyüklükte olması lazım. Elektriksel kuvvet sistemin, cismin ağırlığına eşit olması lazım. Peki buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci yargıya baktığımız zaman üreticinin gerilimi azaltılırsa diyor sevgili arkadaşlar. Evet, kürenin yukarı yönde hareket ettiğini, yani yüklü parçacığın yukarı yönde hareket ettiğini söylüyor bize. Peki bakalım gerçekten öyle mi oluyor? Hemen burada sevgili arkadaşlar elektriksel kuvvet yerine elektrik üreticinin gerilimini de, yani elektriksel potansiyelini de aldığı bir formülüm var. Neydi o formülüm? Q V bölü D sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla elektriksel kuvvete eşit olması lazım. Buradan biz ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? V'yi evet azaltmış oluyoruz. Yani potansiyel farkı azalttık. Potansiyel farkı azaldığı için elektriksel kuvvetim azaldı. E, elektriksel kuvvetim azalırsa ilk durumda dengede olan sistem artık elektriksel kuvvetim azalması ile birlikte M G sabitti. Burada ağırlığım değişmedi, sabitti ama elektriksel kuvvetim azaldı. O zaman ne olacaktı sevgili arkadaşlar? Net kuvvet ne tarafa doğru olur? Ağırlığımın yönünde, yani aşağıya doğru olmuş olur. Dolayısıyla yukarı değil aşağı evet yönde almamız gerekecektir. Birinci yargıyı bu sebepten dolayı alamayacağız. Gelelim ikinci yargıya sevgili arkadaşlar. İkinci yargıya baktığımız zaman da diyor ki kürenin yükü artı yapılırsa. Sevgili arkadaşım burası artık artı olduktan sonra elektriksel kuvvetin yönü değişir. Artık eksi yük levhaya doğru olmuş olur. O halde artı yapılırsa hem F neti hemen yazalım. Sistemin üzerine etki eden tüm kuvvetlerin toplamına bakacağız. Hem M G aşağıya doğru hem de F elektriksel kuvvetim aşağıya doğru. O yüzden net kuvvetim yönü aşağıya doğru olur. Evet, aşağıya doğru demiş. İkinci yargıyı bu yüzden doğru kabul edeceğiz. Üçüncü yargıya baktığımız zaman da diyor ki D uzaklığı arttırılırsa e, bizim küremiz yukarı yönde hareket eder diyor. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Yine F elektriksel kuvvet bağıntısına gidecek olursak Q V bölü D idi. D mesafesinin ne olmasını istiyoruz? Arttırıyoruz. D mesafesi arttırılırsa F elektriksel kuvvet azalır. O halde sevgili arkadaşlar F elektriksel kuvvet az, M G ağırlığım daha fazla diyeceğiz kuvvet büyüklüğü olarak. O halde sevgili arkadaşlar net kuvvetin yönü yine ne olur? Aşağı yönde olmuş olur. Yani sistem yukarı değil yine aşağı yönde hareket eder diyeceğiz sevgili arkadaşlar ve dolayısıyla ikinci yargıyı da şey üçüncü yargıyı da alamayacağız. Cevabımız yalnız iki olmuş olacak. Unutma sevgili arkadaşlar, burada biz ne kadar elektriksel kuvvet, evet, elektrik alandan manyetizmalardan, elektrik ve manyetizmadan bahsetmiş olsak da işin içerisinde hareket var, işin içerisinde kuvvet var ve hareket ve kuvveti biz kullanmalıyız. Yani fizikte sevgili arkadaşlar konuların birbirleriyle nedir? Mutlaka mutlaka bağlantısı vardır. Bunu da unutma geçmiş. Evet, e, serbest cisim diyagramı, net kuvvet neydi? Serbest cisim ne, diyagramı neydi? Bunları da gözden geçirmemiz gerekiyor. Elektriksel kuvvet e, veya bir yüklü parçacığın düzgün bir elektrik alanı içerisindeki hareketini incelerken. Peki altıncı soruya baktığımız zaman da diyor ki şekildeki kondansatörün sığası C'dir diyor. Sığayı arttırmak için neler yapılmalıdır diye soruyor bize sevgili arkadaşlar. Evet, öncelikle şunu söyleyelim. Sığ sevgili arkadaşlar epsilon A bölü D dediğimiz evet formüle bağlı idi. Sevgili arkadaşlar buradaki A dediğimiz nedir? Bizim evet levhaların yüzey alanı. D dediğimiz mesafede sevgili arkadaşlar nedir? Levhaların arasındaki uzaklık diyeceğiz sevgili arkadaşlar. O halde hemen bir bakalım buradan. Bizim diyor ki sığayı arttırmak için D'yi arttırmalıdır diyor. C eşittir epsilon A bölü D dersek sevgili arkadaşlar D'nin artması C'nin azalmasını sağlar. Dolayısıyla o yüzden hedefimize ulaşamayız. Birinci yargı bu sebepten dolayı yanlış. İkinci yargıya baktığımız zaman A azaltma diyor, soruyor. C eşittir epsilon A bölü D dersek A'nın azalması C'nin azalmasına sebebiyet olacaktır. Yani bunda C ile A doğru orantılıdır. O yüzden ikinci seçeneği de alamadık. Üçüncü seçeneği aldığımız zaman epsilon diyor arttırılmalı. C eşittir epsilon A bölü D dersek buradan epsilonu arttırdığımız zaman C'yi arttırmış oluruz. Hedefimize ulaşmış oluruz diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve böylelikle son sorumuzda yapmış olduk. Sevgili arkadaşlar, evet, e, şimdiden gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. İnşallah güzel sonuçlar alırsınız ve sonuçlarınız açıklandıktan sonra veya sınavınız iyi geçtikten sonra e, sınavla ilgili yorumları yorumlar kısmına yine belirtebilirsiniz. Herhangi bir soracağınız, danışacağınız bir şey olursa mutlaka mutlaka çekinmeyin sevgili arkadaşlar.
E, açıklama kısmında yer alacak olan kanallardan bana ulaşabilirsiniz. Tekrar söyleyelim. Başkaya Fizik YouTube kanalını, Yazılı Koçum YouTube kanalını evet takip etmeyi, kaydetmeyi ve sevgili arkadaşlar arkadaşlarınıza tavsiye edip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.